Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'nde görevli polis memuru Birol Özcan, yaklaşık bir buçuk ay önce kanındaki enfeksiyon sebebiyle beyne pıhtı atması sonucu yoğun bakıma alınmıştı. Düzce Devlet Hastanesi'nde tüm müdahalelere rağmen tedaviye yanıt vermeyen Özcan sabah saatlerinde hayatını kaybetti. Düzce İl Emniyet Müdürlüğü'nde Özcan'ın mesai arkadaşları ve yakınlarının katılımıyla tören düzenlendi. Törene Düzce Valisi Selçuk Aslan, İl Emniyet Müdürü İbrahim Ergüder de katıldı. Saygı duruşunun ardından Özcan'ın özgeçmişi okundu ve dualar edildi. Törende polis memuru Birol Özcan'ın naaşı meslektaşlarının omuzlarında memleketi Zonguldak'ın Ereğli ilçesine bağlı Ballıca köyüne uğurlandı. Törende eşi Ayşe Özcan ve çocukları gözyaşlarına hakim olamazken duygusal anlar yaşandı. Polis memuru Birol Özcan'ın cenazesi yarın Ballıca köyünde öğle namazının ardından son yolculuğuna uğurlanacak.
Marş! Omuza! Yerinde say! Hıt adur! Bak! Sağa! Sola! Dön! Yerlerinize! Marş marş!
Başkomiser Murat Erdoğan. Sayın Valim, protokol İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü'nde göreve başlamıştır. Ardından sırasıyla iki bin altı yılında Van Emniyet Müdürlüğü'ne,
لي ولا تكفرون. يا أيها الذين.
Sarılmış olduğu ay yıldızlı bayrağımızın, şehitlerimizin kanıyla sulanan bayrağımızla yolcu ettiğimiz polisimiz annesine, babasına, eşine, çocuklarına, mesai arkadaşlarına sabır ihsan eyle. Bundan sonraki hayatlarını sabırla, metanetle geçirerek bize vefat eden gazilerimize rahmet eyle ya Rabbi. Dualarımızın kabulü için hayırların fethi, şerlerin
Yerlerinize.
Düzce Belediyesi İnsan Kaynakları İhtisas Şirketi Belka A Ş üç Aralık Dünya Engelliler Günü dolayısıyla Kusursuz Kafe'de gerçekleştirilen programa Düzce Valisi Selçuk Aslan ve eşi Pınar Arslan, Düzce Belediye Başkan Yardımcıları Barış Bayrak ve Cihan Ünal, Belka Genel Müdürü Erdem Yılmaz, Ticaret Sanayi Odası Meclis Başkanı Tanju Acar, il müdürleri ve belediye birim müdürleri katıldı.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Bugün üç Aralık Dünya Engelliler Farkındalık Günü. Kendi öz becerilerini geliştirmesinden öte iş yaşamının içerisinde imkan sunulduğunda özel bireylerimizin de ne kadar güçlü bir şekilde yer alabileceğinin ete kemiğe bürünmüş halini Kusursuz Kafe'de gözlemliyoruz. Kusursuz Kafe'nin oluşumunda, var olmasında ve sürdürülebilir olmasında emeği geçenlere, başta Sayın Belediye Başkanımız olmak üzere tüm belediye çalışanlarımıza en kalbi şükranlarımı sunmak isterim. üç Aralık Dünya Engelliler Farkındalık Günü'nün özel kardeşlerimizle, özel yurttaşlarımızla bir arada yaşamamıza dönük farkındalığı daha da perçinleyeceği düşüncesiyle hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlamak istiyorum.
Amaca uygun hizmet edebilmek için elimizden geleni yapıyoruz. Daha iyi şartlarda hizmet sunabilmek için. Ve aslında ilk başladıkları günden şimdiye kadar da çok ileriye gittiler. Kendileri de bunun farkında, aileler de bunun farkında. Ee, Ben şimdiye kadar emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum.
bir, iki, üç.
üç Aralık Dünya Engelliler Günü dolayısıyla Düzce Valisi, Düzce Valisi Selçuk Aslan, Düzce Engelsiz Yaşam Bakım Rehabilitasyon ve Aile Danışma Merkezi'nde düzenlenen etkinliğe katıldı. Gerçekleştirilen programa engelli bireyler ve aileleri yoğun ilgi gösterdi. Programda farklı mesleklerin tanıtıldığı ve çeşitli kültürlere ait eserlerin sahnelendiği gösteriler yer aldı.
En büyük engel sevgisizlik. Bu özel kardeşlerimiz de dünyada bizlerle beraber yaşama hakkına sahipler. Bizler açısından hayat normalken bizlerin çok ince, çok basit alacağı tedbirler onlar açısından da hayatı normalleştirebilir. Allah devletimize zeval vermesin. İçinde bulunduğumuz mekan Engelsiz Yaşam Merkezi. Şu anda seksen bir vilayetimizde, dokuz yüz yirmi iki ilçemizde bir şekilde bu özel kardeşlerimize, özel yurttaşlarımıza devletimiz eğitim imkanı sunmakta. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere emeği geçen herkese ben Düzce Valisi olarak şükranlarımı sunmak istiyorum. üç Aralık'ta sürekli programlar yapıyoruz. Umarım bu programlar, bu faaliyetler daha fazla farkında olmamıza da imkan sunar diyorum. Emekleri için, sundukları gösteriler için onlara eğiten öğretmenlerimiz başta olmak üzere kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
üç Aralık Dünya Engelliler Günü dolayısıyla Düzce Valisi Selçuk Aslan ve eşi Pınar Ölmez Aslan, evde bakım hizmeti alan Berat Yazıcı ve ailesini ziyaret etti. Ziyaret sırasında Vali Aslan, her bireyin kıymetinin büyük olduğunu belirterek engelli bireylerin hayatına değer katmanın toplumsal bir sorumluluk olduğunu vurguladı. Düzce kabağı diye anılan bal kabağının ünü her geçen gün giderek artıyor. Kabak tatlısından komposto ve trileçeye kadar birçok ürüne lezzet katan bal kabağı sadece yetiştiği bölgede değil, Türkiye'nin hemen hemen her yerinde ilgi görüyor. Üretici Murat Yılmaz kabağın kilosunun on liraya kadar düştüğünü ifade ederek şöyle konuştu.
Kabak, e, kabak hasatımızı yaptık. Kabaklarımızı topladık tarladan. Mesela nasıl diyelim? Şimdi kabağın pişkin olması çok önemlidir. Yani mesela şu kabak iyi bir kabak. Kabak sert olacak. Mesela örnek e, şuradan taze bir kabak göstereyim size. Şu kabak taze bir kabak. Genelde özellikle renginden belli ediyor zaten kendini.
Peki kabağın içi bazen çürümüş çıkıyor. Vatandaş bunu dışarıdan anlayabilir mi?
Tabii tabii anlaşılır. Mesela öyle bir kabak. Mesela şu kabak. Şu kabağın içi çürük çıkar. Zaten kendi rengini kaybetmiş. Özelliğini. Bundan anlayabiliriz. Şimdi bu kabak afyon tohumu. Afyon tohumunun rengi bu şekil olur. Bir de bizim e, bölgemizde ektiğimiz Arıcan doksan yedi diye bir kabağımız var. O, o Düzce kabağı olarak geçen.
Düzce kabağı olarak geçen.
Onun rengi daha açık.
Mesela şu tarz. Bunlar Arıcan doksan yedi. Daha açık olur, daha beyazımsı olur rengi. Afyon kabağı dediğimiz kabak da koyu olur. Şu, bu tohum afyon tohumudur mesela.
Peki kabaktan en iyi ne yapılır? Ne tatlı? Yemek mi yapılır?
Ya yöresine göre değişiyor.
Tat,
Özellikle tatlıda kullanılıyor ama birçok bölgede e, dönerini dahi yaptığını duydum ben, kabak döneri.
tatlı olarak değil mi?
Hayır, kabak döneri.
Nasıl kabak döneri yapılıyor?
Bir arkadaşımız söyledi, bir yere denk gelmiş. Ben nasıl yapıldığını bilmiyorum. Biz genelde tatlıda kullanırız. Börek, börekte kullanırız ve tatlıda kullanırız, yani kabak tatlısı olarak.
Bolu'da yaşayan otuz dokuz yaşındaki Süleyman Kuşçuoğlu bin dokuz yüz doksan dört, bin dokuz yüz doksan dört yılında babasının çalıştığı iş yerinde talihsiz bir kaza sonucu sağ kolunu kaybetti. dokuz yaşında kolunu kaybederek zorlu bir hayat süreci başlayan Kuşçuoğlu hayata sporla tutundu. Kuşçuoğlu engel durumuna rağmen otuz yıl içerisinde futbol, basketbol, masa tenisi gibi spor faaliyetlerinde yer aldı. Son dönemde spor salonlarında ağırlık ve koşu alanlarında kendini geliştiren Kuşçuoğlu spor hayatına devam ediyor. Sporun yanı sıra Süleyman Kuşçuoğlu eğitim hayatını da devam ettirerek Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nde memurluk hayatını sürdürüyor. Engelli bireyleri toplumun içinde olmaktan çekinmemeleri gerektiğini söyleyen Kuşçuoğlu şöyle konuştu.
Meraktan dolayı makineyle oynarken kolumu kaptırdım. Ya o günden bugüne hani <clears throat> biraz zor zamanlar oldu tabii o e, çocukluğun işte kazanın verdiği şeyle ama çabuk toparlanıp işte hayattan kopmadan yine spor yapmaya, işte futbol oynamaya, insanların içine biraz çabuk karıştım. Ee, yani çocukluktan beri işte en sevdiğim zaten spor futboldur. Futbol oynadım. Ara ara işte basketboldu, masa tenisiydi. Az kısa dönemli de olsa yazın spor faaliyetlerinde bulundum. E, bu şehirde kimseden de dışlanmadım. E, gittiğim spor e, şeylerinde de antrenörleri çoğu kabul etti. Yapabilirsin dediler falan. O yıllardan beri sporla, futbolla e, uğraşıyorum. iki bin sekiz yılında da amatörde lisanslı olarak Aşağı Sok Spor'da futbol oynamaya başladım. iki bin on beş iki bin on altı yılına kadar oralarda e, futbolla mücadele ettik, işte bir şeyler yaptık falan.
E, bir iki sakatlık yaşadığım oldu dizimde. Ondan sonra da e, futboldan uzaklaşmaya başladık artık. Yaştan, e, sakatlıklardan dolayı. E, ampute milli takımına gitme fırsatım da oldu ama o yıllarda pek gitmedim imkanlarından dolayı. Aslında kaleci olarak falan çağrıldığım oldu. Kendim gitmedim, kamplarında durmadım. Ondan sonra dövüş sporlarıyla, kickboksla falan bir sene falan ilgilendiğim oldu. Yine o sporlardan sonra zaten e, yani bir altı yedi yıldır belki aralık versem de e, fitness'la falan uğraşıyorum. Fitness her zaman oldu zaten ama son yıllarda biraz daha fazla uğraşmaya başladım. Belirli bir yaştan sonra tabii malum kilo sorunları, kilo alıp vermek. Fitness daha ön planda benim için. Daha güzel gelmeye, daha zevkli gelmeye başladı. Tabii gittiğim spor salonlarında da sıkıntı yaşamadım. İnsanların da çok böyle bir e, şeyi var aslında. Beni görünce de ilham aldıklarını, iyi olduğunu falan söylüyorlar. Onların da hani hoşuna gidiyor. Seni gördükçe işte daha fazla spor yapasımız geliyor, örnek alıyorsun falan gibi şeyleri oldukça beni daha çok heveslendiriyor. Yaşam açısından hem e, sağlık açısından herkesin de hani bunları yapmasını tavsiye ederim. Yani engel hani ne kadar büyük olursa senin e, başarın daha da güzel oluyor, daha da zevkli oluyor. Engellilere şunu demek isterim, hani toplumun içine girmekten çekinmesinler. Ne bileyim sporla ilgilensinler. Bir engelli bireyin sporla ilgilenmesi daha bir güzel, daha bir ilgi çekici. Hani e, sağlık açısından da çok iyi. Mesela e, ben sağ tarafımı daha fazla çalıştırıyorum. Daha fazla çalışması gerekiyor vücudun e, sağ kolum olmadığı için. Ve tabii diğer e, sol tarafımı da daha fazla çalıştırdığım zaman, güçlendirdiğiniz zaman ne oluyor? Yapacağınız işleri daha iyi yapıyorsunuz. İnsanlara daha fazla e, muhtaç kalmadan. Hedef olarak e, daha iyi bir vücuda sahip olmak, bu fitness'ta biraz daha bir şeyler yapmak gibi bir hedeflerim var. Ailem her zaman destek oldu bana. Arkadaşlarım zaten her zaman destek oldu. Ee, mesela şöyle diyeyim, bir halı sahaya gidecekleri zaman bile ilk önce beni arıyorlar ya da bir e, futbol oynanırken, bir şey yapılırken benden daha çok beklentileri var. Aslında bazen diyorum ki ya benden ne bekliyorsunuz? Yok diyorlar. Aslında sen daha iyisini yapıyorsun. Daha iyisini yapman gerekiyor. Daha iyisini yapıyordun gibi e, geçmişte bazı şeyleri bildikleri için daha fazla beklentileri oluyor. Bu benim hoşuma gidiyor. Çok destek veriyorlar. İşte hani sağlam insan gibi görüyorlar aslında. Bazen diyorum ki hani beni sağlam bir birey olarak görmeyin, yok diyorlar. Sen bizden daha iyisin, daha şöyle hani daha e, fazlasını yapıyorsun. Bu beni daha iyi motive ediyor. Daha çok e, iştahlandırıyor spor konusunda.
Ya ilham aldığım insan tabii burada antrenman yapan arkadaşlar, buradaki buranın e, antrenörleri. Onlar da e, gayet sporda başarılılar. Belli zaten. Onları gördükçe de ilham alıyorum. Bir de burada e, Emniyet Müdür Yardımcımız var. Türker Uygur. E, o da mesela Türkiye üçüncülüğü çok büyük bir başarı ve burada bazen antrenman yaparken sağ olsun kendine bana e, bazı ağırlıkları takmam gerekirken falan e, yardımcı oluyor. O zaman gördüm. Onu mesela benim çok hoşuma gidiyor. İnşallah onun gibi ben de bir e, öyle bir vücudum olsun isterim yani. Belki onun gibi Türkiye üçüncülüğüm olmaz ama oralarda hani belki engellilerin katıldığı fitness yarışmaları var mı? Bir bilgim yok. Olursa da öyle bir başarı sağlamak isterim.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nde hava tahmin uzmanı Abdullah Macit, Cuma günü ve hafta sonunda yurdun batı kesimlerinde aralıklı olarak yağışların görülmesini bekliyoruz dedi.
İkiye kadar e, çıkmasını bekliyoruz. İstanbul'a bakalım. İstanbul'da yağış beklemiyoruz. Çok bulutlu bir hava var ama hafta sonunda biraz önce belirttiğim gibi on beş on altı derece civarında hava sıcaklığı var. İzmir'de Meteoroloji Genel Müdürlüğü olarak yaptığımız son değerlendirmelere göre Perşembe günü için Antalya çevrelerinde, İç Anadolu'nun kuzeydoğusunda, Batı Karadeniz'in kıyı kesimlerinde ve Orta Karadeniz ile Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde yer yer yağışlar bekliyoruz. Yağışlar yağmur ve sağanak şeklinde Doğu Anadolu'nun doğusunda ve Batı Karadeniz'in iç kesimlerinin yükseklerinde kar şeklinde yağışlar bekliyoruz. Cuma ve hafta sonunda da yurdun batı kesimlerinde yağışlarımız var. Marmara'nın batısı, Kıyı Ege ve Batı Akdeniz'de aralıklı yağışlar görülmesini bekliyoruz. Bu yağışlar yağmur ve sağanak şeklinde olacak. E, yurdun iç ve doğu kesimlerinde herhangi bir yağış beklemiyoruz. Yalnız sabah saatlerinde buzlanma ve don olayıyla birlikte sis ve pus hadisesi görülebilir. Vatandaşlarımızın bu konuda dikkatli olmalarını isteyelim. Hava sıcaklığı mevsim normalleri civarında şu anda. Ancak hafta sonundan itibaren batı kesimlerden başlayarak artıyor ve hafta sonunda ve önümüzdeki haftanın ilk günlerinde mevsim normallerinin üzerinde hava sıcaklıklarının görülmesini bekliyoruz. Ankara'da önümüzdeki günlerde yağış beklemiyoruz.
Parçalı, yer yer çok bulutlu bir hava var. Sabah saatlerinde pus ve sis hadisesi var. Hava sıcaklığı Perşembe sekiz derece ama hafta sonunda on bir on iki dereceye kadar çıkmasını bekliyoruz. İstanbul'da da yağış beklemiyoruz. Parçalı yer yer çok bulutlu bir hava var. Hava sıcaklığı hafta sonunda on beş on altı dereceye kadar çıkacak. İzmir'de yağış beklentimiz var. Yer yer gök gürültülü sağanak yağışımız var. Hava sıcaklığı on sekiz derece civarında olacak. E, dolayısıyla batı kesimlerde Marmara Anadolu ve Kıyı Ege'de yağış var. Diğer bölgelerde hafta sonunda önemli bir yağış beklentimiz yok.
Kaza Bahçeşehir bağlantı yolunda meydana geldi. Kalıcı konutlardan bağlantı yolunda seyreden M T idaresindeki seksen bir K F beş yüz kırk üç plakalı otomobil kayganlaşan yolda kontrolden çıkarak yol kenarındaki bir binanın bahçe duvarına çarptı. Çarpmanın etkisiyle yıkılan beton duvar park halindeki seksen bir A C M beş yüz seksen altı plakalı hafif ticari aracın üzerine devrildi. Kazada otomobil içerisindeki Sedat T, D E C T, Vesile T, B T ve A T yaralandı. Yaralılar sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı. Kazada hasar gören iki araç da çekici ile kaldırıldı. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı. Kuzey Marmara Otoyolu'nun Sakarya-Kocaeli sınırı Beşevler Mahallesi mevki İstanbul istikametinde meydana gelen olayda yabancı uyruklu P A idaresindeki yabancı plakalı kamyonun ekinde bulunan lastik yüklü yarım dorse alev alev yandı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen ekipler yangını uzun uğraşlar neticesinde kontrol altına alarak söndürdü. Yangın sebebiyle otoyolun İstanbul istikametindeki trafik iki şeritten kontrollü şekilde sağlandı. Meydana gelen yangında römork ve lastikler kül olurken konuya ilişkin olarak inceleme başlatıldı.
Olay Sakarya'nın Pamukova ilçesi Yenice Mahallesi Fatih Caddesi D altı yüz elli karayolu kenarında bulunan bir iş yerinin önünde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre park ettiği sıfır altı C Z J yüz altmış plakalı otomobiline binen C T aracı çalıştırmak için kontağı çevirdi. Bu esnada otomobilin motor kısmından alevler yükseldi. Otomobilden inen C T ile yanında bulunan arkadaşı A S alev alan araca müdahale etmek istedi. Kısa sürede büyüyerek otomobilin büyük bir kısmını saran alevleri söndürmeye çalışan araç sahibi C T ile A S'nin vücutlarında yanıklar oluştu. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Adrese ulaşan itfaiye ekiplerince yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. Yaralı iki kişi ise sağlık ekiplerince yapılan müdahalenin ardından Pamukova İlçe Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Öte yandan sürücünün kontağı çevirmesi neticesinde çıkan yangında sıfır altı C Z J yüz altmış plakalı araç kullanılmaz hale gelirken yanında park halinde bulunan ve alevlerin sirayet ettiği elli dört R C üç yüz otuz iki plakalı diğer bir otomobilde zarar gördü. Konuya ilişkin olarak inceleme başlatıldı.
Edinilen bilgiye göre E E, G A ve C Ç isimli şahıslar yabancı uyruklu bir aile ile temasa geçti. Aileyi adınız terör örgütü DAEŞ ile ilişkilendirilmiş. Hakkınızda işlem başlatılacak. Parmak izi tespiti için ziynet eşyalarınızı vermeniz gerekiyor diyerek korkutan üç şüpheli ailenin yaklaşık beş yüz bin lira değerindeki ziynet eşyalarını aldı. Dolandırıldıklarını anlayan yabancı uyruklu aile kendilerini polis olarak tanıtan kişiler tarafından dolandırıldığını ihbar etti. Dolandırıcılık ihbarını değerlendiren Bolu İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi Hırsızlık Büro Amirliği ve Dolandırıcılık Büro Amirliği ekiplerinin ortaklaşa yaptığı çalışmada güvenlik kamera kayıtları incelendi. Ekipler tarafından şahısların yakalanması için eş zamanlı olarak operasyon düzenlendi. Şüphelilerin Tabaklar, Sümerler ve Karamanlı mahallelerinde bulunan evlerinde yapılan baskınlarda üç zanlı yakalanarak gözaltına alındı. Emniyetteki işlemleri tamamlanan E E, G A ve C Ç adliyeye sevk edildi. Yabancı uyruklu ailenin poşet içinde koyduğu beş yüz bin lira değerindeki ziynet eşyası ile dövizi şüphelilerin tarif ettiği yere bıraktığı öğrenildi.